Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dört yüz Robux aldım ve karakter yaptım. Nasıl olmuş? Güzel mi? Bugün korkunç dişçiden kaçacağız. Hadi başlayalım. Takdir aldığım için Robux aldım ve böyle bir karakter yaptım. Hop. İki dakikada öldüm. <laughs> Güzel olmuş. Güzel olmuşsa bir like atarsınız. Nasıl öldüm lan? Duydum. Yürüme daldım. Yürümem de böyle. Hop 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 hop. Heh. Daha şey yapmadım, o kadar yapmadım da şöyle yaptım işte. Hoppa hoppa hop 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 hop. Hop. Hızlı bitirmeye çalışacağım. Hop hop. Kadar olmuş şimdiye kadar. Ne ara bir dakika oldu ya. Diyorum Allah geliyor. Dım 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 geldik. Hoppa. Gidelim gidelim gidelim. Böyle yaptım. Beşiktaş elbisesi aldım. Lan. Heh. Benim saçmalıklarım böyle işte. Her yere dangur dungur zıplıyorum ya. Tamam. Buradan geçelim. Böyle bir çıkması, oha çok iyi çıkması var lan. Çık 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 çık. Heh, geldi. Hop hop. Hop. Hoppa. Geldim basamam. Brr, dop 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 dop. Yes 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 yes. Yes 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 yes.
Karakterimiz zaten benim Robux'umun yarısı zaten. Bekliyorum, bekliyorum. Karakterim de güzel oldu. Hadi be asansör. Ya hayır ya. Neden? Geldim arkadaşlar. Hoppa. Hop. Lan! Lan! Lan ulan benim boyum yetişmiyor. Benim boyum cücücük kadar. Benim boyum küçük olduğu için yetişemiyorum yere. Hoppa. Hop. Hoppa. Heh. Gidiyoruz. Arkadaşlar en sona geldim. Arkadaşlar bitirdim. Bu burada bitiriyorum arkadaşlar. Ve birlikte korkunç doktordan kaçtık ve bitirdik. Benim karakter. Güzel olmuşsa bir like atar mısın kanka? Bye. Bye bye.